Temelinde, özünde evet, giderek daha da artıyor bu. Dünyada işte bu big data var, büyük veriydi, işte mühendislikti, telefona indi artık cebimizdeki telefon bundan yirmi yıl önceki Türkiye'deki toplam bilgisayar kapasitesinin bile üzerinde tek bir telefon vesaire. Artık datanın, bilginin kullanımı arttı. Ee, çok fazla matematik, çok fazla mühendislik, çok fazla data bilen insanlar, bilmeyen insanlar bile artık data, veri temelli kararlar verebiliyorlar. İşte kapasiteleri arttı vesaire. Şimdi işletme mühendisliği analitik düşünme anlamında baktığınız zaman o analitik yetenek işletmenin, yani işletme dediğim şey iş, şirket. Sektörün, şirketin, e, ülkenin e, ekonomik ve değer anlamındaki gittiği yön ve o yönde ile karşılaştığı problemlerle ilgili çözüm bulma anlamında temel analitik çözümleri bulma noktasında çok güzel, doğru bir yerde olduğunu düşünüyorum. Bunu yapabilmek için hem mühendislik nosyonu var hem de yönetim tarafına da dokunuyor. Bu nedenle işletme mühendisi ne yapar? Çok geniş bir soru. İşletme mühendisi her şeyi yapar. Ama işletme mühendisi her şeyin başında analitik yöneticilik yapar. Veri temelli yöneticilik yapar. Rakamlar üzerinden konuşarak bunu Ayşe teyzeleştirir. Şirket için Ayşe teyzeleştirir. En alttaki çalışandan en üstteki yönetim kurulu başkanına kadar o köprüyü kurma anlamında faydalar sağlar. Onun için belirli bir sektör olmamalı. Yani işletme mühendisliğinde ben çok başarılı metalürji sektöründe işletme mühendisleri tanıyorum. Tekstilde işletme mühendisleri tanıyorum. Çok moda sektöründe işletme mühendisleri tanıyorum. Ee, internet sektöründe çok fazla işletme mühendisi tanıyorum. Çok başarılı olmuş. Ee, bankacılıkta çok fazla işletme mühendisleri var. İşte diğer sektörlerde de tek bir sektör üzerine, tek bir yer anlamında değil, genel analitik bakış açısını kazandıkları için eğer işletme mühendisinin girdiği bölüm olarak e, oradaki şeyleri işletme mühendisliği üzerindeki doğru alabilmiş ise gireceği iş anlamında yeterince çalışırsa hiç başarısız olacağını düşünmüyorum. Çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Nereye yönleneceğine bağlı olarak da.